Selamun Aleyküm ve Rahmetullah, Berekatuhu kardeşlerim. Sahih tefsir sohbetlerimiz devam ediyor. Bugün Nisa suresi yüz birinci ayetindeyiz. Nisa suresi yüz birinci ayetinde Allah Azze ve Celle buyuruyor ki Bismillah. Yeryüzünde sefere çıktığınız zaman kafirlerin size kötülük yapmasından korkarsanız namazı kısaltmanızda size bir sakınca yoktur, diyor Allah Azze ve Celle. Ayetin sahih tefsirinde çok hadisler var. Ben birkaç tane sonra okuyacağım. Sahabeden İbn-i Umeyye'den gelen bir delilde diyor ki ben Hazreti Umar'a dedim ki e, sordum, şimdi artık insanlar güven içinde, bir korku yok. Namazı kısaltmak şart mı dedim. Ömer radıyallahu anh dedi ki ben de bu soruyu Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e sordum. O da dedi ki bu size Allah azze ve celle verdiği bir sadakadır. Onu kabul edin buyurdu diyor. Ve İbn Abbas radıyallahu anh da diyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir e, Allah korkusu dışında hiçbir korku olmadığı halde, hiçbir korkun olmadığı halde oturduğu yerin son evini geçti mi, yani yerleşim yerinden çıktı mı dönene kadar namazı kısaltırdı. Yani iki rekat kılardı diyor. E, aynı şekilde İbn Abbas radıyallahu anh. Aynı şekilde bunu Ayşe validemiz radıyallahu anh anlatıyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem e, oturduğu evin, yani oturduğu şehrinden çıktı mı e, namazı dönene kadar kısaltırdı diyor. Aynı şekilde Ayşe validemiz radıyallahu anh. Ve bununla ilgili çok deliller var. E, İbn Umar radıyallahu anh şöyle diyor. Seferde namazı kılmak iki rekattır. Kim peygamberin sünnetine muhalefet ederse, kim sünnete muhalefet ederse o kafir olur diyor. Bu da İbn Umar'ın kendi şahsi görüşü aynı zamanda. Yani kısacası e, seferi olaylarını şöyle anlatalım. doksan kilometre olayı kesinlikle sahih değildir. E, sahih olan bir rivayet değildir. Sahih olan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bir kilometre belirtmiyor. Yani Hazreti Ali bunu açıklık getiriyor. İbn Umar açıklık getiriyor. Ömer radıyallahu anh açıklık getiriyor. Kişi oturduğu şehrin veya köyün son evini geçti mi seferliği başlar. Ta dönene kadar. Seferlik müddetine gelince İbn Abbas'tan gelen, başka sahabeden gelen kişi seferde elli yılda kalsa, yirmi yılda kalsa, on yılda kalsa fark etmez. Dönene kadar gittiği yerde yerleşme kararı almamışsa, geri dönme düşüncesi kafasında varsa dönene kadar namazı iki rekat kılar. Sahabeler bize bunu böyle aktarıyor. Yani e, kafamıza göre biz hüküm veremeyiz. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bize bunu ruhsat veriyor ve yani bir tane bir zayıf hadis var, bir tane, yani belki yirmi tane sahih hadise, sahih sahabe sözüne karşı bir tane bir hadis rivayet etmişler Ayşe validemizden gelen. Bu da sahih değildir, zayıftır. Yani zayıf rivayettir. İşte seferde tam kılsan da olur diye bir rivayet vardır. Sahih değildir. Ee, İbn Umar radıyallahu anh kim seferde namazı tam kılarsa peygamberin sünnetine muhalefet etmiştir. Onun sünnetine muhalefet eden de küfre girer, kafir olur diye bize bunu aktarmıştır. Yani çok deliller var. Kısa öz bahsettim ben.
Bunların delilleri Taberi tefsirinde, İbn Asakir'de, İbn Hibban'da, Buhari tefsirinde, Kurtubi tefsirinde sahih senetle geçmektedir kardeşlerim. Biz sadece ayeti okuyoruz. Ayetin sahih tefsirinde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den bir sahih hadis varsa bunu okuyoruz. Sahabeden gelen sahih bir tefsir varsa bunu okuyoruz. Hiç kimsenin yorumunu ve kendi yorumumuzu katmıyoruz. Çünkü neden? Allah Azze ve Celle Hucurat Suresi birinci ayetinde buyuruyor ki Bismillah. Ya eyyühellezine amenu le tukaddimu beyne yediyallahi ve rasulih. Bunun Türkçe anlamı ey iman edenler, Allah ve Resulünün önüne geçmeyin. Bu ayetten maksat diyor bütün sahabe Allah ve peygamberin önünde kimsenin sözünü geçirmemektir diyor. Yine Kur'an ve sünnet dışında konuşmamaktır. Onun için biz ayeti okuyoruz. Ayetin sahih tefsirini peygamberden, sahabeden okuyoruz. Yoruma girmiyoruz. Bunu da söyleyeyim kardeşlerim. Zira yoruma girmek, alimlerin görüşünü almak, onları Rab edinmektir. Alimin söylediği sahih hadisse eyvallah söyleriz. Fakat kendi şahsi görüşüyse onları almanın Rab edinme olduğunu bize Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Tövbe suresi otuz birinci ayetin sahih tefsirini anlatıyor. Sohbetimiz bu kadar kardeşlerim. Sohbetlerimi müziksiz, resimsiz yapıyorum. Müzik aletleri insan resmi çekmek, çektirmek haram olduğu için böyle doğa resmi çekiyorum. Zaten caiz olan da budur kardeşlerim. Evet, Rabbime emanet olun. Bir dahaki sefere sahih tefsir sohbetin buluşmak üzere. Allah Azze ve Celle emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah kardeşlerim.